Türkiye'de insanların çoğu mutsuz, endişeli, kaygılı ve depresyonda. Bunu araştırmalar da söylüyor. Zaten sokağa baktığınızda siz de görüyorsunuz. Bu hafta herkesin gittiği mesai saatinde ben de televizyona gittim ve toplu taşıma kullandım ki bir süredir kullanıyorum zaten ama bu kadar yoğun bir kalabalığa birkaç yıl sonra ilk defa girdim. Ve sabah saatlerinde bilhassa insanların uykulu olduğunu, depresif bir modda olduğunu, yüzlerinin çok asık olduğunu gördüm. Kimse kimseye selam vermiyor, günaydın demiyor. Hadi bunlar yoktu ama insanların yüzünde bir tebessüm yok. Bir şey isterken, bir şeyi rica ederken ya da müsaade isterken ee, bunları göremiyoruz. Bir tebessümü, bir gülümsemeyi görmek maalesef çok zor bir hale geldi. Peki, siz mutlu musunuz? Ya da acaba ben mutlu muyum? Ya da huzurlu musunuz mutluluğa inanmıyorsanız eğer? Keyifli misiniz? Yarınlardan endişe duyuyor musunuz? Ya da bugün ya da yarın evden çıktığınızda akşam saatlerinde eve sağ salim döneceğinize emin misiniz? Başınıza bir şey gelmeyeceğine emin misiniz? Ya da çocuğunuz için, işiniz için kaygı duyuyor musunuz? Evet, belki sokağa çıktığımızda on insandan altısı, yedisi bu kaygıyı yaşıyor. Ve işte sabah o saatte metroda ya da otobüste gördüğüm mutsuzluk da birçok şeyin aslında tezahürü. Neyin tezahürü? Ekonomik koşulların tezahürü. Bir araştırma yapılmış, açıklandı. Zaten biliyoruz ama Türkiye'nin gıda enflasyonu dünyada birçok ülkeyi geride bırakmış yüzde yetmişler civarında ki bu TÜİK'in açıkladığı oranlara göre hissedilen daha fazla yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde iki yüze varan artışlar var fiyatlarda ve durmuyor, üstelik artmaya devam ediyor. Ve maaşlar eridi gitti. Ve düşünün, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ülkede insanlar gıdaya ulaşamazken, insanlar kira ödeme, fatura ödeme, eski bir aracının yedek parçasını alma derdindeyken ya da vergisini öderken düşünürken, bakımını yaptırırken düşünürken veyahut bir yerde kahve çay içerken sürekli aklında hesap ve fiyatlar varsa, İnsanların mutlu olması beklenebilir mi? Yani benim gördüğüm görüntü ya da sizin gördüğünüz o kareler aslında bir gerçeğin ve e, olması gereken sonucun bir karşılığı, bir fotoğrafı. Yani insanların mutsuz olması. Çünkü insanların aklında yaşama kaygısı var. Bir şeylere ulaşabilme kaygısı var. Dışarıda yemek yiyebilme, dışarıda kahve içebilme kaygıları var. Çocuklarını İyi şekilde, iyi okullarda okutabilme kaygıları var. Kıyafet alabilme kaygıları var, eğlenebilme kaygıları var. Ya da bir eğlenceye gittiklerinde oradaki hesabı ödeme kaygıları var. Ya insanların çoğu Türkiye'de, hatta yüzde elli yüzde altmış civarı sanırım asgari ücret ya da bir miktar üzerinde alıyor. on yedi bin iki T L. Ve düşünün, bir gün dışarı çıktığınızda bir arkadaşınızla kahve içeceksiniz, yemek yiyeceksiniz ya da sinemaya, tiyatroya gideceksiniz. bin lira paranız gidecek. Asgari ücret on yedi bin T L ve bu bir günde iki üç saate vereceğiniz para sadece. Ve ihtiyacınız olan şeye vereceğiniz para bir lüks değil. Yani lüks telefonlar, lüks eşyalar, lüks arabalar ya da lüks evler almıyorsunuz. Sadece dışarıda yemek içmeye ya da bir tiyatroya, sinemaya vereceğiniz para bu bir günde harcayacağınız para ki o parayı harcarken de aklınızda birçok şey var. Aracınızla gideceksiniz. Gideceksiniz eğer onun akaryakıt masrafı. Toplu taşıma kullanacaksanız ya da taksi, oraya vereceğiniz para. Yani birçok şey düşünüyorsunuz aslında evden çıktığınızda. Ve artık öyle yüz iki yüzler falan para değil. Dolayısıyla insanlar sadece evden işe, işten eve gitmek zorundayken, gıda enflasyonu dünyanın birçok ülkesini geride bırakmışken ve bunca can sıkıcı haber varken insanların mutlu olması beklenebilir mi? Bugün bir paylaşım gördüm. İçinizdeki mutluluğu açığa çıkartın. Mutluluk içinizde, sabah gülümseyerek uyanın, evrene, evrene güzel mesajlar gönderin, evrenden güzel şeyler isteyin diye. Mutluluk içimizde falan değil, mutluluk dışarıda. Öyle olmuyor. İçimizde dertler, kaygılar, sıkıntılar varken, keder varken, hüzün varken ya da depresyondayken dışarıdan güzel bir etki olmadan, dışarıdaki koşullar düzelmeden mutlu başlayamıyor insanlar güne. O yüzden gülümseyemiyorlar. Gülümsesi, gülümsemek isteseler bile ve sadece fotoğraflarda görüyoruz insanların gülümsediğini ya da sahte bir şekilde gülümsediklerini. Ve bu yüzden insanların çoğu mutsuz. Mutsuz olmaya devam ediyorlar maalesef ve bu mutsuzlukları başka insanlara da sirayet ediyor ister istemez. Avrupa'daki enflasyonları biliyoruz. Avrupa'daki insanların mutluluğunu, eğlence tarzlarını biliyoruz. Avrupa'daki insanların bir kahve ya da yemeğe verecekleri parayı çok da düşünmediklerini, maaşlarının belki de yüzde birini verdiklerini biliyoruz. Ama biz öyle değiliz maalesef. En ihtiyacımız olan şeyi almak bile lüks haline geldi. Ya bir telefon, bir araba, bir ev almak lüks olabilir mi? İnsanların barınma ihtiyacı, insanların beslenme ihtiyacı lüks olabilir mi? Ya da fatura ödemek lüks olabilir mi? Ya da bir kıyafet almak lüks olabilir mi? İnsanlar evine et alamıyor. İnsanlar Eşiyle, sevgilisiyle, dostuyla, arkadaşıyla dışarıda yemek yiyemiyor, kahve içemiyor, tiyatroya, sinemaya, konsere gidemiyor. Bu insanların mutlu olması beklenemez. Çünkü insanlar sadece dünyaya çalışmak, birilerine hizmet etmek için gelmediler. İnsanlar hayvan gibi çalışmak için dünyaya gelmediler. İnsanlar hayvan gibi yaşamak için bu dünyada değiller sadece. İnsanca yaşamak herkesin hakkı ve bu yüzden içimizdeki mutluluğu açığa çıkarmaktır, sabah gülümseyerek başlamaktır falandır filandır. İşte o e, spiritüel yaşam tarzlarıdır, şunlardır bunlardır fasafiso. Asıl dert insanların ekonomik gücünün zayıf olması, asıl dert alım gücünün günden güne düşmesi ve asıl mutluluk alım gücünün artmasıdır, insanların ihtiyaçlarına kolay bir şekilde ulaşabilmesidir. Mutluluk burada başlıyor, öyle içimizde falan değil.